Evet, şimdi 1, 2, 3 başla. Koş koş Yusuf, koş Yusuf, koş Yusuf. Yaradana kurban Yusuf.
Ben yazacağım.
Evet, benim oğlum çok hızlı. Benim aslanım da çok hızlı. Şimdi 1, 2, 3. Muhammed sen yavaş git, o hızlı gitsin. Hadi bakalım. Şu ağaca da gidebilirsiniz. Şu büyük ağaca. Evet, ona. Biraz çimlerde çıplak ayakla dolaşsınlar. Enerjileri atarlar. Korkmayın, tamam mı? Korkmayın, korkmayın. Korkmayın, bir şey yapmaz onlar.
Aa, korktum.
Ha, korkacak bir şey yok. Şimdi bu ağaca doğru. Bak şu ağaç var ya, şu çam ağacına doğru koşun, gidin gelin hadi.
Hangi?
Bu çam ağacı anneciğim, çam ağacı bu önünüzdeki. Hadi bakalım koş. Hayır o değil, diğeri. Diğeri. Yanındaki şu büyük. Büyük. Evet. Hadi orada yan yana durun bakalım. Hadi 1, 2, 3 başla. Koş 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 koş. Ay yaradana kurban olurum ya.
Şimdi geçeceğim.
Evet, çok güzel. Koşabilirsiniz. Koşun bakalım. Yusuf kurumuş ağaç. Of. Tamam, çok güzel. Aferin sana, ağlamadın. Çimlerde yuvarlanın, yuvarlana yuvarlana gelin bakalım. Hadi yuvarlana yuvarlana gelin. Takla at Muhammed Ali.
Al kafamı da gideceğim.
Evet evet, değdirebilirsin. Hadi 1, 2, 3 başla. Takla ata ata gelin. <laughs> Evet.
Atarak gerek.
Hadi bakalım.
Yuvarlanarak.
Evet. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz. Yeter ki çimlerle temas edin. <laughs>
Ay buraya doğru niye bağlandım?
Şimdi bu tarafa doğru yuvarlanın. Buraya.
Tamam. Ben aa, geldim.
Tamam. Kalkın o ağaca kadar koşun gidin gelin hadi.
Hangi?
Çam ağacı büyük.
Korkacağım.
Hı hı. Hadi Yusuf 1, 2, 3 başla. Koş koş Yusuf. Diğeri Yusuf. Diğeri Yusuf. İyi, Yusuf Yusuf. <laughs> Senin papanı yerim. Şimdi oradan 3 dediğimde geleceksiniz, tamam mı? 1.